Arkadaşlar merhaba, bugün binin, bin internetsiz oyun videosu şey çekiyoruz. Ben, ben oynarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk oyna, oynadığım için easy yaptık. Hemen şöyle. Arkadaşlar bir de biraz zor. Hemen şöyle.
Zor mu yapmam? Sen ne yapacaksın?
Şunları da birleştirelim.
Ne yapacaksın?
Hadi de değsinler.
Ne? Güneş yapacağım.
Bakalım. Limon geldi. Limon.
Erik.
Erik oldu.
Kırmızıya çok ihtiyacım var.
De Duru'nun dediği gibi.
Şimdi üzüm oldu.
Limon.
Limon tekrar geldi.
Hayır ya, limonu ka kaçırdık.
Aga be.
Cidden aga be. Arkadaşlar ben oynarken siz de abone olup like atmayı unutmayın.
Sarı boyamayayım.
Ay, limonlar birleşti. Arkadaşlar portakal yaptık.
Verir misin?
Limon.
Pastellerden sarı verir misin? Kutudan.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Yeşil kutu var ya. Evet, ondan.
Bizim kardeşimiz.
Siyah verir misin? Pastel, pastel sarı verir misin?
Ya arkadaşlar şu an iki tane portakal yan yana. Bir, bir, bir türlü bir, bir birleşmediler değil mi Duru?
Evet.
Sinirim bozuldu.
Benim de.
Şu pastelden de kullanabilirim.
Üçü de orada duruyor ha. Arkadaşlar şunu ittirelim. İt, ittiremedik.
<laughs> Çok komik.
Arkadaşlar erik, erikler bize göz kırpıyor. Arkadaşlar doma. Doma, domates diyorum, elma yaptık. <laughs> Doma, domates diyordum ya.
Hmm.
Ben buna yetişemedim. Arkasına
Arkadaşlar ananita bananita yaptık. Arkadaşlar anan, ananita bananita yaptık. Yani ananas.
Hmm.
Değil mi?
Hı hı.
Ananas.
Ananas.
Onos.
<laughs> Ay.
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 Ay. Ay. Ay diyorsun ya.
<laughs>
Ya çık şuradan üzüm. <laughs> Arkadaşlar siz duruyor al aldırmayın çünkü ar arkamda ıkı, ık, ıkınıyor. Kikiki ne ya?
Kişini de yaptı o.
Dur sana sorabilir miyim? Kikiki ne acaba?
Kişini de yaptı duyu.
Ben öyle gülmeyi biliyorum.
Kişini de yaptı.
Kikiki diyemez.
<laughs> Domates.
Kiki kiki yapacaksın hep. Kiki kiki.
Hmm.
Korktum kaç.
Hmm.
Ya çık şuradan üzüm. Bananita. Bananita.
Kurşun kalemi verir misin?
Bananita.
Bir kurşun kalemi verir misin bir şey?
Uy, lim limonita bananita.
Az daha aşağı giderse bu arada limonlar birleşiyor.
Ba bananita.
Ananitto.
Onu dikten.
Yes, bananita.
U, unut da.
Mal elma bu tarafa gitti. Elma mal mısın? Elma mal mısın? Elma malsın. Elma. Elma bildiğim kadarıyla mal. Arkadaşlar ne yaptık lan, bu ne kavun mu? Üstüne çekecek var, bu ne lan?
İzlemiyoruz. Lan
Lan mı? Mal mısın?
gerçekten.
Kavun bu ya. Hayır, cavun bu.
Cahil kal.
Cahil kavun ne? Dur kızıyorsun zannettim. Eee ne ya? Arkadaşlar ben, ben oynarken size abone olup like atmayı unutmayın.
Ananita bananita.
Onun gibi
Susmanita susmanita.
yapayım mı?
Mama mitte, mama mitte.
Delirito delirito.
Dil gitmem to geri gitmem.
Sustu sustu.
No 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 no.
Sus.
No.
O yerden
İngilizce konuşmaya başladım lan.
Ne?
İngilizce konuşmaya başladım.
O çok kolay ki. No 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 b b b b.
Tamam gel.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Ya elma mal mısın yine?
Oradan bana bir tane bileklik verir misin?
Evet. Hmm, gelsin mi kafadan?
Envanter masasına.
Ne?
Gelmesin.
<laughs> Yok gelsin ben.
Hayır.
Yok gelsin. Tamam gelsin.
Gelmesin.
Ay, yok tamam gelsin gelsin.
Gelmesin. Gelmesin.
Yok gelsin.
Gelmesin.
Yok gelsin.
Ya ananas neden oldu bu ya?
<laughs>
E bunun kafası.
Ya limonita bananita.
Bunu bir şey pek yaparım.
Limonita.
Bana itta.
Susita.
Umazita.
Kadita.
Ne?
Kadit.
Hiçbir şey anlamadım.
Kadita.
Gadita ne be?
<laughs> Ben de bileyim lan.
<laughs>
Baban, babaannemin uydurduğu bir şey.
Gadita mı?
Evet Kadita. Arkadaşlar dur biraz mala döndü.
<laughs>
La la ne ya hep. Cidden sen artık mal sanacaklar. Arkadaşlar yorumları yazın ki Duru'ya bağış yapsınlar.
Ne?
Sana bağış yapsınlar ama. O kadar malsın ki bağış yapsınlar sana.
Yıldız.
Sen sus be. Arkadaşlar eğlenecek gibiyim. Non nonanita bananita.
Olmaz ita.
Osuruk da.
Susita. Ya.
Kaybettik.
Çıkar. Gıcık değil misin?
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar.
Aa, basketbol oyunu. Easy.
Arkadaşlar yanında bazen bana vuran ve küfür eden arkadaşım var. Ne kuzen?
Yo.
Ne oldu?
Hiç de küfür et.
Çıkarsın zaten.
Ya bananita dolfanita.
Dur tane ne? Sen saldın ya ne ne?
Nononita bananita.
Susunita.
Ya susunita be.
Susunita be.
Ya kusini kusinita.
Böyle de bir be. Fazla salladım.
Arkadaşlar çok iyiyim. Arkadaşlar. Aa!
Eee.
Hangi oyunu oynayalım?
Ben sana
Neyi arıyorsun?
Yok.
Satranç mı?
Hayır.
Bu. Easy.
İzin, izinin anlamı ne?
Yani kolay. Ya ananı avradını ya.
Tövbe.
Tübe.
<laughs> Tuba. Tuba.
Tuba ne ya?
<laughs> Anne Tuba.
T V.
<laughs> Anlamadı arkadaşlar bu arkadaşım beni.
Messi hangi takımda?
Ne?
Messi hangi takım?
Onu mu bilmiyorsunuz?
Beşiktaş değil mi o?
Ya ne alaka?
Söyle ne o zaman?
Ben de bilmiyorum.
Ne hadi?
Inter Miami.
Ne?
Inter Miami.
O ne lan?
O ne lan?
<laughs> Gelse topu çıkayım mı?
Hayır. Ya yapma şunu. Mal mısın sen?
Sus.
Sen sus.
Sen de Sen sanki değilsin burada.
Bebeloş.
Sen ben sor sen de bir Ama aynı yaştayız.
Değilim ben.
Bana şu renk lazım. Ben, ben aldım. Ya ben neden yeşil aldım?
Ya ananı avradını ya.
Ben bunu yaptım. Ben bunu yaptım. Duru'ya da ay e, şeye de yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ona da yapıyorum. Ya oraya bir şey çizme.
Sen kalp çizdin be.
Evet tamam. Ben başka bir şey çizeceğim.
Arkadaşlar çok zor. Duru. Arkada, arkadaşlar bugünlük bu, bu kadar yeter, bay bay.